Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah hepinize iyilik, sağlık versin, dertler, dermanlar yapmasın, hastane kapılarına bakması Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün sizlerle arkadaşlarım şöyle sizlere bir göstereyim canlar. Sizlerle birlikte e, kuru şu şekilde göstereyim sizlerle. Göster, söylemeden önce adını arkadaşlarım. Şu şekilde görmüş olduğunuz kuru kabak yemeği pişireceğim. Sizler de kurutmuştum. Umarım sizler tarif videomu beğenirsiniz. Tarif videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Evet değerli can dostlarım, şimdi sizler videomuza geçelim inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz bunlar kabaklarımız. Burada bir kilogram ne kabak olması lazım arkadaşlar işte. Fazla yoktu da iki üç tane ne kabak vardı. İşte onu kurutmuştum ben değerli can dostlarım. İlk önce sizlerle bunu ben bir haşlayacağım bir kat. Bir kat haşlamamız yeterli olacaktır değerli can dostlarım. Sonra sizler de pişireceğiz inşallah bunu. Şöyle suyumuzu ocağa koyayım da bir ben. Şöyle size suyumuzu bir göstereceğim zaten. Şu şekilde. Tenceremizi yarısına kadar doldurdum. Şimdi ocağımıza koyuyorum arkadaşlarım. Ocağımızda bu birazcık kaynayacak. Sonra sizler de içerisine kabaklarımızı atacağız. Kabak zaten acı bir tadı olmadığı için patlıcan gibi hemencik pişiveriyor bunlar da. Şöyle bir iki dakika arkadaşlar hemen ıslanmalık olacak yani içerisinde. Üstüne toz falan varsa onlar gitsin diye yani. Şöyle tenceremizi falan ayarlayayım da ben. Ortada da döndüm, volta atıp duruyorum. <laughs> Şu şekilde şuradan çıkartayım. Bulabilirsem inşallah. Heh, evet. Şunu da pişireyim arkadaşlar gördüğünüz gibi canlarım. Ya bunu da pişireyim ya da diğerini de pişirsem de olur. Diğerini pişireyim en iyisi. Diğeri daha iyi çünkü. Buna çok büyük gelir. Şuna tam iyi gelir. Bakın arkadaşlarım. Bunları tabii ki işte bir kat yıkayacağız yine. Şöyle şuraya koyayım malzemelerimi yine ayarlayayım. Ne yapayım abla? Ha? Su mu içeceksin? Su içmeyeceğimmiş. Suyumuz kaynasın arkadaşlar.
Su mu içer?
Ha?
Oruç su içer mi?
Ha doğru, sen de oruçlusun.
Evet.
Oruçlu olunca kafam gitti iyice. Şimdi ne yapacaktık biz arkadaşlar? Aklıma da gelmedi. Heh. Bunu...
Makarna yapacağız yani.
Ha?
Makarna yapacağız yani.
Bir de makarna yapacağız. Tamam. Bir de arkadaşlar işte bunun yanına makarna yapacağız. Başka ne yaparız bilmiyorum. Çorba falan yapar mıyız? Mercimek çorbası yapasım var bunu arkadaşlar, bilmiyorum yapar mıyım? Yaparsam onu sizlere yarınki videoma çekerim yani. Şöyle sizlerle birlikte. Suyumuz kaynasın arkadaşlar. Hatta sizlere suyumuzu da bir göstereyim kaynamış halini. Şöyle yavaş yavaş kaynarken. Suyumuz şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Ocağımızın altında yanıyor zaten canlarım. Şu şekilde güzelce kaynasın. Bir iki dakika içerisinde kaynar içerisinde şu an tuz falan atmayacağım. Güzelce ben bunları kavuracağım. İçerisinde, yani haşlatacağım. Kavuracağım dedim, aklıma karıştı iyice. Haşladıktan sonra arkadaşlar içerisine tuz ilave edeceğim. Çünkü ilk başta ilave edersem içerisine vitamini gider. İyice bir de içerisine tuzunu çeker. Bir de salçanın üzerine ekleyeceğimiz için çok tuzlu olur. Az sonra inşallah haşlarken sizlerle görüşmek üzere.
Şöyle arkadaşlarım yavaş yavaş kaynamaya başladı görmüş olduğunuz gibi suyumuz da. Sizlere de şöyle bir göstereyim değerli dostlar. Şimdi bir iki dakika sonra falan içerisine ilave edeceğim. Tamamen fokur fokur kaynayınca, tamamen fokur fokur kaynamayınca olmaz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle ben tabağımızın içerisine aldım. Şöyle kabak kurularımızı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim değerli can dostlarım. Bu şekilde görüyor musunuz arkadaşlarım? Gerçekten ne güzel kabaklarımız. Şöyle şimdi sizlere ilave ediyorum. Evet. Dolaptan çıkarınca hiç bu suya falan tutmadım. Direkt koydum içerisine, kıtır kıtır gerçekten hepsi arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir kat ben bunları bastıracağım içerisine. Görmüş olduğunuz gibi tamamen içerisine çekmesi için. Kabaklar birazcık su çekecek içerisine arkadaşlar. Tazeliğini alması için. Bu şekilde birazcık kaynasın. Sonra sizlerle ocağımızın altı kısacağım. Ocağımızın altı kısık bir şekilde bir iki dakika daha durur. Sonra olur inşallah. Bu şekilde halen güzelce kaynamaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Artık böyle kendi haline bırakacağım arkadaşlar. Böyle bir dakika kaynasın. Sonra bir dakika daha sonra içi, altını artık kısarım bunu iyice. Sonra içerisinden suyunu falan yemeği pişirirken ilave ederiz. Sizlere tabii tüm aşamalarını çekeceğim. Sizlere tüm aşamalarını göstererek tariflerimi çekmeye çalışıyorum. Bugün günlerden arkadaşlarım cuma, hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Hayırlı, nurlu, huzurlu, bereketli cumaları olsun inşallah hepinize. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, afiyeti evinizden, yuvanızdan bereketi eksik etmesin inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Allah'ım evlenecek olanlara bol bol paralar versin. Ee, ev alacaklara Rabbim yardım etsin inşallah. Gerçekten arkadaşlarım birine borçlanmak, bir yere borçlanmak çok zor bir şey. Şu şekilde güzelce içerisine çektiriyoruz. Mesela arkadaşlar bir arkadaşımıza bir lira bile borcumuz olsa aklımız onda kalıyor. Mesela bir şey falan olursa bana ödeyemezsem diye, kul hakkı gerçekten çok önemli bir şey. Sizler de biliyorsunuzdur zaten. Şu şekilde kabağımızın kokusu gerçekten şu an çok güzel. Bugün de orucumuzun on beşinci günü mü, on altıncı günü mü ne bilmiyorum. Oruç dikti artık. Oruç yan yattı. Öyle denir yani. Bizim o taraflarda, Kütahya taraflarında da öyle denir. Oruç yattı yani artık. Yani on beşinci güne gelince öyle deniyor arkadaşlar. Yarısına geldik demek. Bu şekilde. Güzel içerisine çekti gördüğünüz gibi bunlar da artık ocağımızın altını kısıyorum. Böyle bir beş dakikada kendi kendine kısık ateşte kaynasın arkadaşlar. Sonra sizlerle yapımında görüşmek üzere inşallah süzerken. Şöyle arkadaşlar içerisine birazcık su çekti. Artık ocağımızın altına kapatıyorum sizlerle birlikte. Şimdi süzeceğim arkadaşlar. Çok fazla su çekmedi aslında içerisine. Normal yazınki taze halinden biraz daha katı yani şu anda.
Şöyle şimdi sizlere de süzeceğim. Şöyle sizlere de bir göstereyim canlar. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerim. Böyle yavaş yavaş süzmeye başlıyorum sizlerle birlikte. Görüyor musunuz arkadaşlarım şu şekilde? Çok güzel oldu gerçekten. Soğuk suyun içerisine koydum. Şokladım yani şu anda sizlerle. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Şoklansın tamamen güzelce. Her tarafa şöyle birazcık çevirttiriyorum gördüğünüz gibi. Suyu da şu şekilde oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi can dostlarım. Suyu da ılıdı birazcık. Şu şekilde birazcık karıştırdım. Ve çevireyim biraz daha. Her tarafına güzelce dağılsın. Sonra sizlerle de pişireceğiz inşallah. Sizlere de göstereyim tüm aşamalarıyla. Gerçekten arkadaşlar yazdan kurutmak çok güzel oluyor. Hem tadı efsane, hem yaparken çok kolay oluyor. Mesela bir yemeğiniz olmayınca arkadaşlar hemen balkona bir bakıyorsunuz. Neyimiz var? Fasulyemiz var, patlıcanımız var. Bizde olanları söylüyorum şu anda sizlere. Mesela sonra kabağımız var. Bunlar var mesela arkadaşlar, biberimiz de var. Canımız hangisi isterse o zaman onu pişiriyoruz. Dolabımızda da var. Çok şükürler olsun, bin şükürler olsun Rabbime, Rabbimin verdiği nimetlere. Rabbim deldi boğazı aç koymuyor arkadaşlarım. Rızkı, nasibi ne zamansa o zaman veriyor yani şu şekilde. Sizlere de şöyle bir göstereyim en son halini tekrardan. Şimdi sizler yapımına geçelim inşallah değerli canlar. Evet arkadaşlarım, ocağımızın altını açtım şöyle sizlerle birlikte. Şimdi sizlerle tenceremizin içerisine şöyle sıvı yağ ilave ediyorum can dostlarım. üç dört yemek kaşığı kadar sizlere şöyle bir göstereyim. İlk önce soğanlarımızı kavuracağız sizlerle birlikte. beş yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Ben şöyle biraz daha fazla yağ koydum gördüğünüz gibi içerisine arkadaşlar. Güzelce soğanlarımızı kavuracağım canlar. Biraz da soğan kullanacağım içerisinde değerli izleyicilerim. Şöyle yağımız güzelce kızdıktan sonra sizler içerisine soğanlarını ilave edeceğim inşallah. Bir yandan da şurada görüyorsunuz sizler zaten. Bunun içerisinde su kaynatıyorum. Neden su kaynatıyorsun Oğuzhan diye soracak olursanız, su kaynatmayınca arkadaşlarım içerisinde dirilebilir yani kabaklarımız. O yüzden içerisine su kaynatıyorum. Şu şekilde güzelce yağımız da kızmıştır artık. Şimdi sizler de şöyle güzelce ilave edelim içerisine inşallah soğanlarımıza. Şöyle yeni yeni kızmaya başlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi can dostlarım. Ses daha yeni yeni geliyor yani içerisinden. Şu anda tam iyi, tam ekleme aşaması. Şu şekilde güzelce kavuracağım. Şöyle komple arkadaşlarım bir kere kavuracağım. Sonra bir daha şöyle içerisine biraz tuz ilave edeceğim. Tuzla birlikte karıştıracağım. Sonra üzerine salçasını ilave edeceğim. Başka istediğiniz baharatlar ila-, ilave edebilirsiniz içerisine. Sizlere kalmış yani. İstediğiniz tüm baharatları ilave edebilirsiniz arkadaşlarım içerisine. Ben istediklerimi ilave edeceğim şu anda. Sizlere de göstereceğim inşallah.
Şöyle. Güzelce kavrulsun bak. Bir dakika. Sonra sizlerle görüşmek üzere inşallah kavrulduktan sonra, tam değiştikten sonra. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım güzelce kavurdum. Sizlere şöyle bir göstereyim. Şöyle. İçerisine bir yemek kaşığı arkadaşlar içerisine salça ilave edeceğim. Sizler isterseniz iki yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Kendinize kalmış yani kendi damak tadınıza kalmış. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size ölçüsünü veriyorum. Sizler fazlalaştırıp azaltmak kendinize kalmış yani. Ben sadece ölçü veriyorum. Biz nasıl seviyorsak o şekilde yapıyorum yani. Herkesin damak tadı birbirine uyuşmaz. Şu şekilde güzel tamamen karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bizim de artık arkadaşlar otel yerlerimize belli olmaya başladı işte. WhatsApp gruplarına ekliyorlar bizleri de yavaş yavaş. Sizler de soruyorsunuz zaten videolarımda nasıl gerçekleşiyor bu işlemler diye arkadaşlarım. Ben aşçılık okuluna gidiyorum. Bilmeyen izleyicilerim için de buradan söyleyeyim. Bu şekilde ocağımızın altını tamamen aç, kıstım. Açtım dedim arkadaşlar, pardon. Bazen yanlış olabiliyor söylediklerimiz. Bir de ben hiç böyle durdurmadan çekince doğal olsun diye. Sizler zaten öyle istiyorsunuz. O yüzden arkadaşlarım kırpmıyorum hiç. Bir de gerçekten video çekerken insan çok heyecanlanıyor. Çoğunlukla olmuyor da böyle. Arada bir oluyor yani. O neden oluyor onu da bilmiyorum. Şöyle şimdi sizlerle içeride tuzunu ilave edeceğim bunun. iki çay kaşığı tuz ilave etmemiz yeterli olacaktır. Ama iki buçuk çay kaşığı ilave etsek de olur. Neden iki buçuk çay kaşığı ilave etsek de olur? Çünkü kabak biraz tuzsuz olacağı için, kurutmuş olduğumuz için şekilde iki buçuk çay kaşığı içerisine tuz ilave ettim. Tuzu az gelirse arkadaşlar onun çözümü var ama tuzu çok gelirse onun çözümü yok. Şu şekilde güzelce bunu da bir karıştırıyorum. İçerisine niye tuz atınca böyle bir sanki bir içerisinde kıprama oluyor yağın. Çıtır çıtır oluyor nedense. Patates kızartırken de bazen öyle yapıyorlar ya arkadaşlar. Aynı onlar gibi oluyor. Şu şekilde güzelce kavuruyorum gördüğünüz gibi. İçerisinde birazcık çok az ben kırmızı toz biber ilave edeceğim. Şöyle. Bu kadar yeterli olacaktır. Fazla ilave etmemize gerek yok. Sadece tat vermesi için birazcık birazcık da renk versin yeterli yani. Şöyle bunu da güzelce karıştırdım. İçerisine başka bir şey ilave eder miyim bilmiyorum. Başka bir şey ilave etmeyeceğim şu anda. Artık üzerine kabaklarımızı koyacağız. Kabaklarımızı da güzelce kavuracağım. Sonra sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlarım? Bunun üzerine su ilave edeceğiz. Şu şekilde kabaklarımızı ilave ediyorum. Evet, kabaklarımızı tamamen ilave ettim. Şu şekilde süzgecimizde de görmüş olduğunuz gibi tohumları kaldı. Tohumları kalsın. Tohumları içerisine koyulmayacak çünkü. Şu şekilde güzel tamamen her tarafını gelecek şekilde kavuruyorum. Yağını tamamen özleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde salçasıyla da güzelce karıştıracağız. Sonra üzerine suyunu ilave edeceğim tabii ki sizlerle birlikte. Şu şekilde her tarafına karıştırıyoruz. İlk başta bir şöyle karıştırayım da sonra üzerine suyunu ilave edeyim.
Hı. Ocağımızın altında şu anda açıyorum. Suyumuz da yeni yeni yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tam zamanında yaptım yani şu anda. Yemeğinizi ocağa koymadan arkadaşlar suyunuzu da koyarsanız iyi olur. Çünkü ancak kaynıyor. Sizler kettle yaparsanız tabii ki de daha kolay olur. Şu an kettle çalıştırmak istemedim. O yüzden ocakta pişiriyorum. Tüp olmadığı için arkadaşlar doğalgaz ucuz oluyor. O yüzden doğalgazla yaptığım için yani ocağa koyuverdim. Elektrikten doğalgaz daha ucuz bence. Bu şekilde. Tamamen güzelce kavurdum. Şimdi sizler içerisine arkadaşlar şöyle güzelce kaynayan suyumuzla ilave edeceğim. Şöyle ocağımızın altında bu da tamamen açık. Cozur cozur olacak arkadaşlar. Bu şekilde ilave ediyorum. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Cozur cozur. Şöyle biraz daha içerisine su ilave edeyim. Heh. Bir karıştırayım şimdi. Şöyle bir bakayım kıvamına nasıl iyi olacak mı? Suyun tamamen çekince çünkü içerisinde biraz daha su kalması lazım bunun. Yoksa olmaz zaten arkadaşlar. Biraz su kalması lazım üzerinde. Şöyle biraz daha su ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, suyumuzu da ilave ettim. Şöyle bir kat daha karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Heh, tamamdır artık arkadaşlar bu. Şöyle kapağını kapatacağım şimdi. Kapağı kapalı bir şekilde böyle yarım saat kadar pişmesi yeterli olacaktır yüksek ateşte. Ama tabii ki de arada bir kontrol edelim. Neden arada bir kontrol edelim? Çünkü arkadaşlar ocağınızın yanma şeyine göre değişir. Bu şekilde birazcık kaynayınca ben bunun altını kısacağım az sonra. Bir beş dakika sonra falan. Hatta kısınca size o zaman da bir göstereyim. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz kabak yemeğimiz de pişti. Sizlere şöyle bir en son hani göstereyim değerli can dostlarım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir videom daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.